Kürdistan'a sor. Türkçe ismiyle Kızıl Kürdistan. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Azerbaycan Kürtleri için Ermenistan S S C ve Dağlık Karabağ Özerk Oblastı arasında Laçın merkezli Kızıl Kürdistan olarak bilinen bölge kuruldu. Sovyetler Birliği Kürt kültürünün gelişmesine katkıda bulundu. İlk kez Kürt olmayan araştırmacıların yanında Kürtler kendi kültürlerine dair yapılan çalışmalara katkıda bulunmaya başladı. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında yazılan kitaplarında Kürtlerin yaşadığı alan, Kürt bölgesi ve Kürdistan adıyla geçen bu bölge Bolşeviklerce ilk defa bin dokuz yüz yirmi bir yılında resmi olarak Kürdistan adıyla kullanılmıştır. Kürtler Sovyetler Birliği'de bir ulus olarak resmen tanındı. Azerbaycan Komünist Partisi'nin birinci sekreteri Kirov'un önerisi ve Vladimir Lenin'in onayıyla Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Kürdistan Uyezdi, Kızıl Kürdistan veya Kürdistan'a Sor adıyla anılan bölge kuruldu. İsmail Beşikçi, bu yapının Kafkasya'daki halklar arasında kırılgan dengelerin bulunduğu bir ortamda doğduğunu ve Kürtlerle kurulacak ittifak sayesinde Ermenilerin bölgedeki hakimiyet alanını azaltmak isteyen Azeri yöneticilerin Kürtlere otonom bir yerel yönetim verilmesi fikrini desteklemesi nedeniyle Kızıl Kürdistan'ın kurulduğunu belirtir. Sovyetler Birliği Kürt kültürünün gelişmesine katkıda bulundu. İlk Kürt filmi olan bin dokuz yüz yirmi altı çıkışlı Zare, Ermenistan S S C'deki film stüdyosu olan Armen Film tarafından üretildi. Hamo Beknazaryan'ın yönetmenliğini yaptığı film, genç bir Yezidi Kürt kızı olan Zare'nin, Ekim devrimi arifesinde Çoban Saydo'ya olan sevgisini konu alır. Film, Kürt sinemasının klasikleri arasında yer alır. Kafkasya Kürtlerinin sınıfsal ayrımı Sovyetleşme döneminden çok önce başladı. Sovyetler Birliği öncesi geleneksel olarak ataerkil kabile yaşantısına sahip olan Kürtler, toplumsal ilişkilerini oba sistemi içerisinde yaşadılar. Bu obaların başında genellikle ağa, Ruspi veya aksakal ismi verilen kişiler veya yurt sahibi zengin kişiler vardı. Ağalar geçim için gerekli olan hayvancılık ekonomisinin örgütleyici pozisyonunda idi. Ağalar geçim için gerekli olan hayvancılık ekonomisinin örgütleyici pozisyonunda idi. Bu görev, ağanın elinde bulunan otlaklardan ve ekin yerlerinden oluşan yurtlara sahip olmasından ileri geldi. Bu kişiler hayvan sürülerinin güdülmesi için kiraladığı çobanları ve söz konusu obaya dahil olan insanları maddi olarak sömürmekte ve halktan vergi toplamaktaydı. Ağalık düzeni, babadan oğula geçecek şekilde işliyordu. Kürtlerin sınıfsal ayrışma süreci, ekonominin piyasa için mal üretme gücüne ve Kürtlerin tümden yerleşik yaşama geçmesiyle birlikte hız kazandı. Sovyetler Birliği'nin kuruluş yıllarında Kürtlerde göçebe hayat tarzı nadir görülmekteydi.
Kürtlerin yoğun yaşadığı Laçın, Kelbecer ve Kubadı'da Türk Sultanov beylerinin atadan oğula geçen geniş arazileri mevcuttu. Kürtler bu topraklarda çalışmak zorunda bırakıldılar ve ağır vergilere tabiydiler. Köylerin çoğunda kış ayları boyunca bir öğün ekmek için tarım işçisi olarak çalışmak, doğal bir yaşam biçimi haline gelmişti. Kabile sistemi içerisinde tefecilik yaygındı. Sovyetlerin Azerbaycan işgali öncesi, Kelbecer'de egemen olan Goturlu beylerinin orman arazileri bulunmaktaydı. Bu beylerden en fakirleri olan Hadi Bey Rızaoğlu'nun yüz beş ineği, çok sayıda koyunu, özel çalışanları ve korumaları vardı. Bu ağalar uzun dönem boyunca Kürtler arasında korku yaymaya devam etmiştir. Özellikle Sultanovlar Sovyet öncesi dönemde keyfi kaçırma, baskın, yağma, tecavüz, toplu katliam gibi davranışlarla anılmaktaydı. Rus İmparatorluğu yetkilileri, Kürtleri yöneten ağalara para ve hediye vermek, onları kendi politikalarına alet etmeye çalıştı. Ağaların ve beylerin ayrıcalıklı konumları bölgede Sovyet sisteminin yerleşmesi, zenginliğin kaybedilmesi ve bölgedeki Kürt işçilerinin yönetime gelmesi sonucu sekteye uğradı. Sovyetleşme sonrasında köylerde sosyalist esaslara dayalı gerçekleştirilen yapılanma ile birlikte yeni toplumsal ilişkiler ortaya çıktı, ağaların etkisi kırıldı ve suç işleyenler tutuklandı. bin dokuz yüz on yedi yılı Ekim Devrimi döneminde yoğun olarak Kafkasya'da yaşayan Kürtler Bakü gibi işçi sınıfının kitlesel güç oluşturduğu alanlarda çalışmaktayken, Çar yanlısı kimi önde gelenler bütün Kürtlerin devrime topyekün katılmalarını engellemeye çalışmaktaydı. Rus Çarlığına bağlılık karşılığında general unvanına sahip varlıklı Kürtler de mevcuttu. Bu kesim geniş topraklara sahip olduğundan diğer emekçi Kürtlere söz geçirir konumdaydı. Buna karşın Ferik Polat Bekov, Arep Şemo gibi isimler Kürtlerin Bolşeviklere destek vermesi için halk nezdinde çalışmalar yürüttü. Devrim sonrası yıllarda özellikle kırsal bölgelerde yaşayan Kürtler üzerinde geleneksel aşiret sistemi, ağaların ve oğullarının kitleler üzerindeki etkisi sayesinde devrim öncesi yıllarında olduğu gibi halen güçlüydü. Toprakların, otlakların ve yaylaların iyileri bu kişilerin elindeyken, işe yaramayanlar yoksul Kürtlere bırakıldı. Yeni sistemde ağalar doğrudan ezen ve sömüren olarak görünmemek için şeyhlerle birlikte hareket etmeye devam ediyorlardı. Sovyet sistemi ve devrim yanlısı Kürtler bu sistemin yok edilmesine yönelik faaliyetlerde bulundu. Yoksul Kürtler kendi aralarında güçlü örgütlenmeler oluşturarak bu kişilere karşı mücadelelerde bulundular. bin dokuz yüz yirmi beş yılında beylerin ve ağaların bütün siyasi yetkileri ellerinden alındı ve yönetim kademelerinden uzaklaştırıldılar. Sovyetler Birliği'nin yönetim sisteminin değişmesiyle Kızıl Kürdistan Sovyetler tarafından bin dokuz yüz yirmi dokuzda yıkılmıştır.